Ferit. Ferit. Ferit abicim gel otur şuraya, bir sakin ol. Gel.
Dalga mı geçiyorsun abi sen benimle? Ya benden sonra sattıkları adam karımı alıp evden götürdü ya. Ve dedem de buna izin verdi. Üstüne bir de bağırdı bana. Ne sakin olacağım ya.
Yeter! Kes artık Ferit.
Tamam, hepimiz gerginiz. Bütün bunların neden olduğunu senin yüzüne vurmak istemiyoruz ama sabrımızı zorlama.
Sabrınızı zorlamayayım. Hı? Ah benim canım babam. Çok mu zorlandın sen?
Ferit.
Ha? Ha babacığım? İncilerin mi döküldü senin? Aman ha bak aman diyeyim şimdi ceketinin düğmesi filan kopar şimdi bir de onunla uğraşamayız ha. Ha babacığım? O eşkıya tipli Saffet Ağa o kadar haklı ki biliyor musun? Baban diyor, dekor gibi duruyor orada diyor. Ağzını açıp tek kelime edemedim be. Tek kelime. Sen kimin yüzüne, neyi vurmaktan bahsediyorsun baba? Neredesin baba sen? Benim babam nerede ya? Söylesene bana. Neden sahip çıkmıyorsun sen oğluna? Sen misin babam, dedem mi?
Ne oluyor ya? Sesin koridordan geliyor Ferit. Ne oldu? Biri bana bir şey söyleyebilir mi?
Oğlunun bana bir babalık dersi vermediği kalmıştı. Sağ olsun şu anda onu yapıyor.
Keşke! Keşke sana o dersi verebilsem de sen de iyi bir baba olmayı becerebilsen baba. Keşke koruyabilsen oğlunu. Keşke ağzını açıp bir şey desen baba. Sahip çıkabilsen oğluna. Ya benim karımı hepinizin gözü önünde alıp götürdüler buradan. Biriniz ya, biriniz ağzını açıp hiçbir şey diyemedi.
Sakin. Lütfen.
Olmayacağım. Var mı ötesi? Olmayacağım anne.
Yeter. Kes sesini artık.
Bak, yine beceremedim. Ders vermeye çalıştım ama sen yine anlamadın. Benim bahsettiğim babalık bu değil. Belki bir gün çok iyi bir baba olacaksın ama iş işten geçmiş olacak. Baba.
Ferit. Ferit. Sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Ferit? İyi misin? Ne oldu? Sakin ol.
Çekil önümden yenge. Acelem var.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Doğru konuş benimle. Nereye gidiyorsun dedim.
İçmeye gidiyorum. İçmeye gidiyorum yenge. Eğlenmeye gidiyorum eski günlerdeki gibi. Var mı itirazın? Kafa dağıtmaya gidiyorum. Hatta eskisinden daha fazla dağıtmaya gidiyorum. Ha? Var mı itirazın yenge? Bak dedemin odası orada. Hadi koş. Koşsana yanına. Koş şikayet et. Ağam de. Eski Ferit'ten beteri geri dönmüş. Ağam de. Hadi yenge. Hadi koş. Koş söyle. Git. Niye duruyorsun ya? Gitsene. Hı? Zerrin'le yaptığın işbirliği yüzünden bu hale geldiğini de söyle ama. Göğsünü aça aça. Başardım ağam. Başardım ağam de. Tamam mı?
Tamam, sakin ol. Sen şu anda her şeyi yanlış görüyorsun sadece. Ben merak ettim o kadar.
Merak etme beni. Beni artık merak etmeyin. Bu evde kimse artık beni merak etmesin. Yasaklıyorum size. Bitti. Yok merak falan. İstemiyorum.
Ne oluyor size? Ferit'in hali neydi öyle? Deli danalar gibi atıyor kendini dışarı. Biri bir şey söylemeyecek mi?
Ferit'le babam gerildiler biraz.
Yani tokat atmak biraz gerilmekten daha fazla bir şeymiş gibi geldi bana ama.
Tamam. Herkes gergin. Babayla oğul arasında olur öyle şeyler. Üzülmeyin. Ailecek bir sınavdan geçiyoruz. Elbette zor. Hatalarımız yok mu? Var. Ama bu zor günler gelecek güzel günlerin habercisi. Hakkımızda hayırlısını umalım. Ben bu fırtınadan da güçlenerek çıkacağımıza inanıyorum.
Orhan? Orhan nereye?
Baba.